Hayrola. Âl-i ezvacı tahiret, evladı Resul, ashab-ı güzin efendilerimizin, sair enbiya-i izam ve Resul-i Kiram hazıratının ervah-ı şeriflerine, Pirimiz Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Efendimizin, Mihmandar-ı Resul-i Kibriya Eyüp Sultan Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, Şah Murşidan Şeyh Hacı Muhammed Bahaddin Nakşibendi el-Buhari, Mevlana Celaleddin el-Rumi, Mevlana Ziyaddin Halid el-Bağdadi, Sahib-ü Zaman Kıbletül İslam Şeyh Mevlana Muhammed Nazım Adil Hakkani, Sahib-ü Saif Şeyh Abdülkerim Kıbrısi Rabbani Kaddesallahu Esraruhum Hazıratının ervahın için. Hadim-el Harameyn-i Şerifeyn Yavuz Sultan Selim Han, Ebu'l-Feth vel Magazi Fatih Sultan Mehmed Han ve Serdar Hakan Sultan Abdülhamid Han Cennet Mekan Firdevs-i Aşiyan Hazıratının ervahına ve evne inayetine. Alal husus bu caminin banisi ve İmam Müezzin Kayyim cemaatinin ve kafi ehli iman ervah için. Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi.
Sallallahu.
Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Sallallahu.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah, hayya ales-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
La ilaha illallah Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nahmadullah ta'ala wa nastaghfir wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa habibuhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi khulafa'i rashidin mahdin min ba'dih.
وسر الأئمة على التحقيق، خصوصا منهم على الميت خلفاء رسول الله للتحقيق عمر المؤمنين حضرت أبو بكر وعمر عثمان وعلي وعلى باقي وأصحابه وتابعين رضوان عليهم أجمعين. يا أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله تعالى وإن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
All praises are due to Allah, Lord of the worlds, the fast, the first,
Bütün hamdü senalar alemlerin Rabbi olan Allah'adır.
one might, power.
O ilk, son, açıktaki ve gizlideki, yarattığı her şey üzerine yegane güç ve yetki sahibi olandır. Subhanahu ve Teala Duhan suresinde şöyle buyuruyor.
Me, by
Bismillahirrahmanirrahim. Ha Mim. Apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik.
we
Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız. Katımızdan bir emirle her hikmetli iş o gecede ayırt edilir.
truth,
Eğer kesin olarak inanıyorsanız Rabbinden, göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbinden bir rahmet olarak biz peygamberler göndermekteyiz.
then
O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir.
send
Ondan başka ilah yoktur. Yaşatır, öldürür.
the Lord,
O sizin de Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbidir. Fakat onlar şüphe içinde eğlenip duruyorlar.
heavens, that is between
Sadakallahul azim. Salat ve selamlar Peygamberlerin Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a olsun.
Allah accept
Allah'ım bizi dirilttiğinde onun ümmetinden eyle.
death,
Bizi onun yolunda ilerlet. Onun sünneti üzereyken ölelim.
forefathers
Onun yüzünü tanıyanlardan ona yakın, onun ümmetinden olalım.
lay.
Allah'ım bizi ona kavuştur ki biz onu görmeden ona inandık.
May all peace and blessings
Bizi onunla buluşacağımız ve ondan havd suyunu alacağımız güne kadar bizi ondan ayrı tutma.
Allah in his company.
Bizi ona yakın olanlarla birlikte eyle. Peygamberlerle, gerçek kullarınla, şehitlerle, doğru yolda olanlarla birlikte eyle.
Space
Onlar ki en güzel cemaattir.
forward.
Salat ve selamlar Efendimiz'e, onun soylu ailesine, mübarek sahabe-i kirama, özellikle dört Hulefai Raşidin, Hz. Ebubekir Sıddık, Hz. Ömer el-Faruk, Hz. Osman el-Gani ve Hz. Ali el-Murtaza ile onları son güne kadar takip edenlere olsun.
Ones, ones,
Salat ve selamlar bu en seçkin yolu açmış olan soylu meşayihlerimize olsun. Salat ve selamlar Hakk'ın koruyucusu Osmanlı sultanlarına olsun.
blessings be
Allah onları sevenleri sevsin, Allah onlardan nefret edenlere lanet eylesin.
the
Allah onların haklarının iadesini hızlandırsın.
Umar Hazreti Osman
Amin. Ya Rabbi, zalimlik edenleri al aşağı et Ya Rabbi.
them until the last
Bu dünya üstünde masum kanı döken bu zalimleri al aşağı et Ya Rabbi.
who opened
Ya Rabbi bitir onları Ya Rabbi. Onlara yardım ve yataklık edenlere, onları destekleyen sistemleri bitir Ya Rabbi. Halifeni yolla, sultanını yolla.
those curse those.
Senin bu dünyada gölgen olma ünvanına layık olanı yolla Ya Rabbi.
Ya Rabbi,
Bu dünyayı zulüm yerine adaletle doldur Ya Rabbi. Bize Hz. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı yolla Ya Rabbi. Amin.
Eyyuhel muminun, ey inananlar! İlahi huzurda konuların görüşüleceği o geceye adım adım yaklaşıyoruz. Leylatül Berat, Nifsü Şaban gecesinde kitaplar açılacak, hesaplar görülecek. Gaflet içinde miyiz yoksa uyanık mıyız? Uyanmamız gerekir. Allah Subhanahu ve Teala mübarek Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İman edenlerin Allah'ı zikretmekten ve inen haktan dolayı kalplerinin saygıyla ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Daha önce kendilerine kitap verilip de üzerinden uzun zaman geçen ve böylece kalpleri katılaşanlar gibi olmasınlar. Onlardan birçoğu fasık kimselerdir. Sadakallahul azim. Eğer kalplerimiz tevazu içinde burkulmadıysa artık zamanıdır. Zikir önünde, hak önünde kalplerimizi değiştirmenin ve tevazuya sokmanın zamanıdır. Özellikle böylesine mübarek ve önemli bir gecenin arifesindeyken. Gavs-ül Azam Hazretleri Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bir hadisle bildiriyor ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Cebrail aleyhisselam Şaban'ın 15. gecesi bana geldi. Ya Muhammed aleyhisselam, başını semaya kaldır dedi. Ben de bu gece nedir dedim. Cebrail aleyhisselam, Allahu Teala Hazretleri bu gece rahmet kapılarından 300 kapıyı açar. Kendisine şirk koşmayan herkesi af ve mağfiret eder. Ancak sihirbaz veya kahin veya içki düşkünü veya faize ve zinaya ısrar edenler müstesnadır. Allah Teala böylelerini tövbe edip vazgeçmedikçe bağışlamaz buyurdu. Bu gecenin dörtte biri geçince Cebrail aleyhisselam yanıma geldi ve ya Muhammed aleyhisselam başını kaldır da semaya bak dedi. Baktım ve gördüm ki cennet kapıları açılmış. Birinci kapının üzerinde bir melek, ne mutlu bu gecede rükû eden kimselere diye nida ediyor. İkinci kapısında bir melek, ne mutlu bu gecede secde edenlere diye sesleniyor. Üçüncü kapısındaki melek, ne mutlu bu gecede dua edenlere diyor. Dördüncü kapısındaki melek, müjdeler olsun bu gecede zikredenlere diye sesleniyor. Beşinci kapısındaki bir melek, ne mutlu bu gece Allah korkusundan ağlayanlara diyor. Altıncı kapısında bir melek, ne mutlu Müslümanlara diyor. Yedinci kapısındaki melek, isteyen var mı? Dilediği dileyene verilecek diyor. Sekizinci kapısındaki melek, günahlarının bağışlanmasını isteyen yok mu? Günahları bağışlanacak diyor. Cebrail'e, bu kapılar ne zamana kadar açık kalacak dedim. O da gecenin evvelinden tan yeri ağarıncaya kadar dedi. Sonra yine devamla, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala bu gece Beyni Kalp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca Müslümanı cehennemden azat edecektir buyurdu.
Ve Gavs-ül Azam Hazretleri iki Allah dostundan iki sözü bize naklediyor.
Fear of Allah.
Birincisinde Allah Teala Şaban ayının 15.
At the sixth follow
gecesinde mahlukatının durumlarına bakar.
at the seventh day, angels
Her kim ki o gece temiz bulunursa ertesi seneye kadar onun temizliğini sürdürür.
granted.
Ve Şaban ayının 15.
At the eighth
gecesi senenin bütün işleri Allah'a arz olunur.
one's forgiven.
Bir kimse evinden yolculuğa çıkar, halbuki onun ismi hayatta olanlar defterinden ölüler defterine yazılmıştır.
Weeks. The beginning of
Biri evlenir, halbuki onun da ismi hayatta olanlar defterinden ölüler defterine yazılmıştır.
said Muhammad
İşte bu nakledilenler aslında bizim şeyhimizin hep bize anlattıklarını hatırlatıyor.
sallallahu as
Beraat gecesini daha iyi geçirirseniz ve o gecede beraatınızı alırsanız o sene size çok kolaylaşır.
inheritance. The truth.
Ama o geceyi gaflet içinde, hazırlıksız, umursamaz bir şekilde geçirirseniz o zaman o sene size feci şeylere vesile olacaktır.
Creatures Shaban,
Allah bizi bundan kurtarsın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sadece iyi haberi vermek için değil, bizi uyarmak için de gelmiştir.
that person
Ve şu yaşadığımız devirde insanlar iyi haberden çok büyük uyarılara muhtaçtır.
until the next of the year is
Ateş her yeri sarmışken hala uykudayız. Uyanmamız lazım.
married when his name is
Allah'ın aslanı Hazreti Ali el-Murtaza Keremallahu Vecce buyuruyor.
the list of the dead.
Ey insanlar! Ahirete büyük ümitler besleyip de hiçbir ameli olmayan insanlardan olmayın.
Become Barat night
Tövbenizi geciktirip büyük ümitler peşinde koşmayın.
will become easy.
Böyleleri dindarmış gibi konuşurlar söze gelince ama amelleri dünyaya aşık insanlar gibidir.
Not worse.
Ve dünyayı kazanamazlarsa tatmin de olamaz bunlar. Dünyada istediğini kazanamadığında şükrü bırakır ve elindekinden daha fazlasını istemeye devam eder.
News
Başkalarına emir yağdırırken kendisi ibadetini ihmal eder.
more
Başkalarını din hakkında uyarırken kendisi aynı uyarılara uymaz.
yes, we must Allah Hazrat
Allah'ın iyi kullarını sevdiğini iddia eder ama onlar gibi davranmaz.
said
Kötü kullardan nefret ettiğini iddia eder ama onlarla beraberdir.
many deeds
Nefsi onu yanlış düşünceler peşinde koşturur.
Tawbah.
Nefsi onu ele geçirdiği için inandığı gibi yaşayamaz.
He speaks
Başkalarına fetva verir de kendisi o fetvalara uyamaz.
deeds
Eline para geçtiğinde servetiyle imtihana çekilir ve şeytana uyar.
when he is given
Hastalandığında depresyona girer.
satisfied.
Yoksul olduğunda ümitsizliğe kapılır ve yıkılır.
He doesn't get dunya
Bu tür insanlar müsriflik ve günah arasında sıkışmıştır. Onun için her şey iyiyken şükretmez.
in what
Belli imtihanlardan geçerken sabırlı değildir.
others, but himself.
Ölümden bahsedilince Sanki kendisi hariç herkese bir uyarıymış gibi davranır.
He commands he claims to love
Sanki başkalarını tehdit eden bir tehlikeymiş de kendisine dokunmayacakmış gibi davranır.
but he is with them.
Ey dünyayı hedef seçen, ey ölüme borcu olan, ey hastalık aracı, ey günlerin ganimeti, ey zaman denen yük, ey zamanın meyvesi, ey zamanın yükseliş ve düşüşünün çiçeği, ey kanıt gösterildiğinde sessiz kalan, ey fitne içinde boğulan, ey ihtarları umursamayan, size gerçeği söylüyorum.
His evil, his wrong overpowering things. He commands, but does not. When money is given, he is tested into evil. Depressed. When he becomes hopeless,
Muzaffer kişi zafere ancak kendi nefsini bilerek ulaşır.
doing sin,
Mahvolan kişi ise ancak kendine yaptığı yüzünden mahvolmuştur.
outward,
Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor.
test
Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun.
acts by someone else.
O ateşin başında gayet katı, çetin, Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan melekler vardır.
Oh, that's, oh, burn, oh,
Sadakallahul azim. Allah Subhanahu ve Teala beni ve sizi bu uyarıları duyan ve kabul edenlerden eylesin.
up,
Ve eyleme çağrıldığında eyleme geçenlerden eylesin.
fitna, oh, you
Ey inananlar! Uyanmak zorundayız, uyanmaya mecburuz. Evet, kendimizi değiştirmemiz, düzeltmemiz için uyanmamız lazım.
is over.
Nefsimizi düzeltmemiz için, kalbimizi temizlememiz için uyanmamız lazım. Bizler Müslümanız ve ümmet olarak sorumluluğumuz sadece kendimizin çok daha ötesindedir.
Destroy.
Biz öyle bir ümmetiz ki diğer ümmetler için şahit tutulduk.
Save yourself
Allah Subhanahu ve Teala bu ümmeti insanlık içindeki en iyi ümmet olarak seçti ve öyle çağırdı.
and stones.
Ama bugün, şimdiki halimize baktığımızda böyle bir ümmet göremiyoruz. Neden?
But he orders them to do
İçinde bulunduğumuz bu hal, bu sefalet, bu aşağılanma yeni bir şey değil.
make
100 yılı geçkin bir süredir bu halin içindeyiz. Hilafet lağvedildiğinden beri bu haldeyiz.
action
Ve bundan 33 yıl önce Bosna'da kardeşlerimiz, bacılarımız katlediliyorken Sultan Evliya Şeyh Mevlana Muhammed Nazım el-Hakkani Kaddesallahu sırrı bu derdi, bu problemi çok açık seçik belirledi ve anlattı, açıkladı, çok açıkça uyardı herkesi.
to We are Muslims
Evliyalar Sultanı'nı dinleyip anlamamız lazım.
is bigger than ourselves.
Müslüman dünyası artık çökmüştür. Şeytanla dostluk tutuyorlar.
We are is a witness for all.
Müslüman alemi düşmanıyla dostluk kuruyor.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Müslüman alemi şeytanla dost olmuş vaziyette.
But when we look now,
Onun içindir ki bize yardım ulaşmıyor.
why is it
Eğer Müslüman alemi şeytanlarla dost olmasaydı, bir kafirin bir Müslümanı bırakın öldürmesi, dokunması bile mümkün olamazdı.
we are in old since?
Yugoslavya'da binlerce Müslüman, binlerce masum Müslüman katlediliyor.
But
Hangi devlet, hangi ülke ayağa kalkıp da durun diyor? Pakistan mı?
our brothers and sisters in Bosnia killed.
Türkiye mi? Suudiler mi? Libya mı? Mısır mı? Irak mı? İran mı? Hangisi?
Hepsi Müslüman olduğunu iddia ediyor. Hepsi yalancı, hepsi münafık.
In clear,
Milyonlarca, milyon üstüne milyon orduları var. Ne için o ordular?
he was shy,
Nerede Müslümanların şerefi? Müslümanlar sokaklarda köpek gibi vuruluyor.
trying to speaking.
Nerede Müslümanlar? İş lafa gelince birinci sınıf Müslümanlar. Birinci sınıf Müslüman?
Others
Ha, birinci sınıf münafıklar. Allah buna nasıl yardım yollasın ki?
clear words.
Çünkü biz Allah'la değiliz ki.
No one should listen.
Eğer biz Allah'la olsaydık İslam'ın kalbinde bir hançer gibi İsrail olabilir miydi orada?
Ibrahim, the Muslim fallen down.
Nasıl mümkün? Araplar Allah'la değil.
The
Araplar kendi çocuklarının İsrail'e karşı taşla sopayla kavga etmesine göz yumuyorlar.
world is friend that
Libya'nın orduları var, Mısır'ın, Suriye'nin orduları var, Irak'ın orduları var, Suudilerin orduları var, Sudan'ın, Cezayir'in orduları var, Fas'ın orduları var.
friend and not be
Ne yapıyorlar? Sadece gösteriş yapıyorlar.
in
Meydanlarda ordularıyla geçit töreni düzenliyorlar.
stop
Hadi çıkın meydana, savaşsanıza.
or Turkey,
Bosna'daki katliama ne demeli?
Libya,
Onlar Türk, onlar Osmanlılardan ve gelin bize yardım edin diye yalvarıyorlar.
Iraq, to be Muslims,
Allah görüyor bunları, Allah seyrediyor, Allah uykuda mı? Sümme haşa.
millions
Allah bizi affetsin. Uyanın ey İslam dünyası, uyanın. Melekler bile bağırıyor, çağırıyor, ağlıyor. Müslüman dünyası uyanın, İslam alemi uyanın. Bakın neler oluyor, görmüyor musunuz diye.
first
Hiç kimsenin bir şey söylediği yok. O imamlar, kendini Müslüman addedenler, o alimler, başkalarını şirkle, haramla, bidatla suçlayanlar, kimsenin ağzı açılmıyor.
right in
Başkalarını abuk subuk şeylerle suçlamaktan başka bir işe yaradıkları yok.
how
Varsın olsun hep bidat, her şey bidat. Peygambere salavat yollamayın, bidat. Peygamberden şefaat dilemeyin, şirk.
fight
Mübarek insanları ziyaret etmeyin, şirk. Peygamberi aleyhissalatu vesselam'ı, Ravza-i Şerif'i ziyaret etmeyin, şirk.
his armies,
Alıp veremedikleri hep bu, yaptıkları kavga, konuştukları hep bu, bildikleri hep bu.
one
Allah onları alaşağı etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize müjdelerle haberdar ettiği Sahibül Zaman Hazreti İmam Mehdi aleyhisselam'ı bekliyoruz.
come and fight
Onun gücüyle, onun yetkisiyle bütün bu dünya düzelecek.
Turks, and they are
Bütün bu teknoloji bitecek, toz duman olacak.
Allah
Ki o İslam'ın gerçek gücünü getirecek.
is looking.
Gerçek İslam'ı getirecek.
Wake up.
Biz Müslüman devletlerin atom merkezlerine gönül bağlamıyoruz.
Wake up.
Onlardan ümit beklemiyoruz.
No one is
Onlar bu teknolojiyi kovalaya dursun, atom merkezlerinde bir şey icat ettiklerinde Batı hali hazırda başka ufuklara açılmış, başka şeyler zaten keşfetmiş vaziyette oluyor. O pusulayı şaşırmış ahmak Müslüman devletleri sanki Batı'yı takip ettiğinde onlara ulaşacağını, onları geçeceğini zannediyor. Bu hiçbir zaman olmayacak.
the holy people.
Onlar gerçek güç peşinde değiller, anlayamıyorlar gerçek gücün semalardan geldiğini, Rabbimizden geldiğini.
They know. We are only
Onun için ki bakıyorum ve soruyorum Allah Subhanahu ve Teala'dan mübareklerin eline o güçten biraz güç versin.
Allah'ın mübarek kullarına biraz güç verilse bu teknolojiyi bir gecede bitirirler. Mübareklerin elinde tam güç varken edepleri yüzünden, edepleri ve ahlakları yüzünden Allah Subhanahu ve Teala'nın emrini bekliyorlar. Mehdi Aleyhisselam'a verilecek olan gücü bekliyorlar. O başladığı zaman, o zaman bütün güç amele dönecek, bütün güç gerçeğe dönecek ve kullanılacak. Şu anda yasak, şu anda izin yok. İşte dünyayı alaşağı edecek olan bu büyük, büyük olaydan önce bir avuç insan, sadece seçilmiş olan bir kısım Mehdi Aleyhisselam'la birlikte olacaklar. İşte şu anda o zamana ulaşıyoruz. Mehdi Aleyhisselam'la olacakların seçileceği zamana ulaşıyoruz. Ve onun içindir ki zarar verecek olan insanların düşünceleri, amelleri, yaptıkları hepsi alaşağı edilecek. Onun için iyilerle beraber olmaya çalışın. Niyetlerinizi kötü tutmayın, niyetlerinizi düzeltin. Kötülerle beraber olmayın, kötü düşüncelere kapılmayın. İnsanlara zarar vermeye kalkmayın. Çünkü zararlı insanlar ejderha gibidir ve ejderhaların hepsi öldürülecek. Ejderhalar birbirini katledecek. Allah Subhanahu ve Teala ejderhaları birbirine düşürecek. Birbirlerini yiyecekler, birbirlerini mahvedecekler. Ve son kalan ejderhayı da İslam kılıcı bitirecek. Sultan-ı Evliya hakkı konuşur. Evliyaya muhtacız. Evliyaların yanında olmaya muhtacız. Evliyanın rehberliğine muhtacız. O rehberlikle Osmanlılar dünyayı salladı. İşte şimdiki o rehberlik olmadığı için bütün ümmet bitmiş vaziyette.
Treat bad and
Sefil, aşağılanmış ve kırık dökük vaziyette.
that tend to harm people.
Eğer doğru yolu bulmak, o yola geri dönmek istiyorsak, doğru yoldaki rehberleri bulmamız, onların rehberliğini takip etmemiz lazım.
One Almighty will put
Yoksa bu ümmet karanlığın içinde çalkalanmaya devam edecek. Ellerini açıp düşmandan bile dilenir vaziyetteyiz ve yıkıma doğru gidiyor.
support Islam.
Bizi Allah Subhanahu ve Teala rehbersiz bırakmadı ahir zamanda. Biz kendi kendimize, rehberimize itiraz ettik. Onları dinlemiyoruz dedik. Onların otoritesine asilik ettik.
See what happened to the
O biat etmiş olanlar, biatlarını bırakıp yanlış yollara, yanlış yönlere kendi başlarına gitmeye kalkmasınlar.
press.
Kaybolurlar, ceza görürler. Allah bizi korusun.
Road
Bizim bir rehberimiz var, mürşidimiz var. Ve o Kaddesallahu sırrı bize nasihat ediyor. Edebimiz, hazırlığımız nasıl olması lazım bu yaklaşan mübarek gece için? Sahibül Seyf Şeyh Abdülkerim Kıbrısel Rabbani Kaddesallahu sırrı buyuruyor.
by refusing
Yaptığımız bu ufak, bu cüzi, bu ufacık şeyler, ufacık hayırlar inşallah bizim büyük günahlarımızı örter.
authorized alone.
İnşallah öbür tarafa alınmadan biz temizleniriz, bizden bu günahlar kaldırılır, affediliriz.
Çünkü artık dünya son günlerini yaşıyor. Biz son günlerin içinde yaşıyoruz.
Giving us
Ve bu son günlerde insanlığın büyük çoğunluğu, devletlerin hemen hemen hepsi insanlara yanlış şeyler öğretiyorlar.
salvation. Even with
İnsanları yanlış şeyleri yapmaya zorluyorlar. Ebeveynler bile çocuklarına yanlış şeyler öğretip yanlış şeylere sevk ediyorlar.
get ready.
Onun içindir ki yaptığınız en ufak bir iyiliğin bile değeri çok yüksek.
Inshallah.
Devam etmeniz lazım. Şeytanın sizi aldatmasına izin vermeyin.
Inshallah.
Tabii ki her gün ve her gece mübarek ama onun üzerine daha da mübarek olan günler ve geceler var.
Living the last
Miracı idrak ettik ve Miraç'tan sonra şimdi gene bir mübarek güne doğru gidiyoruz.
days. Every
İnşallah Leylatül Beraat'e ulaşacağız.
force the paradise
İnşallah o gecede de burada dergahta olmaya niyetleniyoruz. Ve inşallah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi o geceyi sadece Allah rızası için geçirmekle niyetleniyoruz. O gece daha çok ibadet etmeye niyetleniyoruz.
our holy, holy, but special
Şimdi biliyorsunuz, söyledik biliyorsunuz. Onun için duyduğunuz için hazırlanmanız lazım. Hazırlanın.
for us.
O zaman kazananlardan olursunuz.
Barat is we're in inshallah this time we're Prophet
Yaparsanız, dinlerseniz kazananlardan olursunuz. Eğer yapmazsanız o gün geldiğinde pişmanlık içinde niçin yapmadım diyeceksiniz. Çünkü her mübarek gün ve gece kendi rahmetiyle gelir.
more.
Beraat gecesinden önceki bütün geceleri idrak etmiş olsanız bile Beraat gecesi kendi rahmetiyle, yeni bir rahmetle gelir. Onun için o geceye de hazırlanmanız gerekir.
One day,
O zaman gelen her ilahi emri ciddiye alır ve ahiret için koşturmaya başlarsınız.
own
O zaman dünya da peşinizden sizin için koşmaya başlar İnşallah Rahman.
you something new.
Ya Rabbi yaptığımız yanlışları affet. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimde tut.
Take the heaven
Ya Rabbi bizi sevdiklerinle beraber eyle, bizi salih kullarınla beraber eyle.
start running
Ya Rabbi bize sev dediklerini sevdir, onlarla beraber tut. Bize sevmeyin dediklerini sevdirme ya Rabbi, bizleri onlardan uzak tut.
the Sirat al-Mustaqim.
Ve buna kavuşmanın, bunu anlamanın en kolay yolu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e duyduğumuz aşkladır.
No ones we will turn our faces.
Peygamberlere olan aşkla. Peygamberlerimizi sevenleri sevdir bize ya Rabbi.
That is
Onları anlamak o zaman çok kolaylaşır.
love.
Fazla detaylarla uğraşmanıza gerek kalmaz.
Love the Prophet.
Bu kişi Allah'ın sevgili kulu, bu kişi Allah'ın sevgili kulu değil.
Go into details.
Kalbinde bir nebze olsun, bir damla olsun Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'e karşı ve diğer peygamberlere karşı aşk besleyenlerle beraber olmamız lazım.
Love
Onlarla iletişimde olmamız lazım.
we must
Allah ve peygamberini sevmeyenler bırakın onları.
with those ones.
Onların size ve bana bir faydası yok.
And his
Onlar hiç kimse için iyi değiller.
they are not any good for you.
And not any good for me.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah lazim al-hazim. La ilaha illa huvel hayyul qayyum wa atubu ilayh. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa anta subhanaka inni zalimin. La ilaha illa anta subhanaka. Subhan kudusun rabbina rabbil alamin. Inna tina Allah. Qam salah. Allah.